İki maddeye hal değişimi olmayacak biçimde eşit ısı verildiğinde ısı sığası büyük olanın sıcaklık değişimi küçük olur. Formülümüz Kel Macit olacaktır arkadaşlar. M C dediğim ifade ısı sığasıdır. Deniz seviyesinde şimdi buradaki olaylardan hangileri yukarıda verilen bilgiyle açıklanabilir diyor. Bakalım. Deniz seviyesinde ve sabit basınç altında sıfır derece sıcaklıktaki su ve buza ayrı ayrı eşit ısı verildiğinde suyun sıcaklığı artıyor, buzun sıcaklığı değişmiyor. Bu hal değişimidir arkadaşlar. Bunun hiçbir alakası yok. Soğuk bir günde tencereden alınan bir bardak sütün tenceredeki süte göre daha çabuk soğuması. Isı sığası kütle ve öz ısıyla doğru orantılıdır. Madde miktarı yani doğru. Kütleleri farklı sular özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığında kütlesi küçük olan ısı sığası da küçük olacağından sıcaklık değişimi daha fazla olacaktır. D şıkkı iki ve üç sorumuzun doğru cevabıdır. Hepinize başarılar diliyorum.